Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Fall Guys oynayacağız. Hemen zaman kaybetmeden play e, tuşuna yapıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar sizlerce süper bir beğeni oranı bekliyorum. Ee, video sevdiyseniz bol bol like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ben en kısa zamanda onların videosunu çekmeye çalışırım. Ve benim disco topu, yani parti karakterim gördüğünüz üzere aşağı doğru düşüyor. Nereye düşüyor? Tabii ki de finale doğru düşüyor. Bugün finale kalmaya, hatta birinci olmaya ısrarlıyım. Bu arada arkadaşlar dün yirmi üç Nisan'da, onu da hatırlatayım. yirmi üç Nisan özel e, yaptığımız videoyu izlemediyseniz e, izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok eğlenceli. E, hem eğlenceli hem, hem de fena olmayan bir videoydu bence. Evet. Knife Favor'la başlıyoruz bakalım. Bekliyoruz bakalım hala. Arkadaşlar beni tutmuyoruz, tamam mı? Adamlar beni tutunca gerçekten efsane gıcık oluyorum ben. Ve bu gıcıklığım bir beş on dakika sürüyor. Evet. Bu arada sondaki e, tahta kapılar açılıyor. Ona dikkat etmek gerek ki. Gerek. Ben arkadayım. Nasıl bir şanssızlık. Koşun. Saldırın gençler, saldırın. Zombi sürüsü çaldırın. Oh! Az önce kafama dev bir balta yedim galiba. Bir dakika. Tutun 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 tutun. Ah ah be, bana değdiler, tutunamadım. Koş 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 koş. Hadi tutun. Hadi tutun. İşte bu, aferin sana. Tutun tutun. İşte bu. Harikasın be koçum. Koş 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 koş. Hayır. Hayır. Kalk ayağa kalk. Kalksana. Heh. Burada bekleyeceğiz. Bunlara değmemi. Bir dakika. Değmeyin bana, değmeyin. Burada arkadaşlar daha fazla Fall Guys isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu bol bol like atmak ve abone olmak. Hayır. Abi açılıyormuş, ben görmedim, pardon. Şimdi dur bir dakika. Buldum buldum tamam. Taktiği buldum tamam. Lan geç. İşte bu. Hadi. Bir dakika. Merhaba. Kat kat kat. Ben bir tavuğum, neyse ben gideyim. İyice stres oldum çünkü. Korkudan altıma yapıyordum az daha. Oğlum böyle disko topu mu olur?
Bu arada arkadaşlar yorumları da bir sonraki Fall Guys videosunda giymemi istediğiniz e, giysiyi yazabilirsiniz, kostüm yazabilirsiniz. Ben e, bu bölüm için bu kostümü uygun gördüm. Hadi kardeş oradan da tutunursun. Yani yok daha neler. Bu arada arkadaşlar videoyu dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Bir iki tur oynarız, sonra da videoyu kapatırız. Heh, helal be abicim. Ama o helalin boşuna gitti. Ve sonuncu kişi de geçecek. Bak kesin uçacak var ya. Aa, az daha uçuyordu ha. Bu arada o kareleri e, basınca size sağa sola rastgele bir yerlere fırlatıyor. Ve benim Happy Zombie Bear evet kırk bir kişinin arasına girmeyi başarmıştı. Büyük güç, büyük sorumluluktu bu. Bu sorumluluğu yerine getirmeliydi. Birinci olma sorumluluğunu. Ben ne diyorsam. Bana adam akıllı bir parkur var. Aa, perfect match. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim parkurlardan. Hem zor hem gıcık. Hem de böyle hafızanızda tutmanız gereken bir oyun. Yerde böyle kare kare şekiller var, tamam mı? Resimleri görüyorsunuz, böyle rastgele çıkıyor, böyle yanıyor. Böyle karpuz, muz, elma diye çıkıyor mesela. Böyle atıyorum kafadan. Ee, sağ taraftaki elma yanıyor, sol taraftaki portakal yanıyor. Ekranda hangi meyve çıkarsa oraya gitmemiz gerekiyor. Şimdi koş. Burası elma, burası karpuz. Elma, karpuz. Elma, karpuz, tamam. Elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz yeter. Karpuz. Çıkın. Çıkın. Sakın ittirmeyin beni ha. İşte bu. Evet. Ben bir dakika göremedim. Muz, karpuz, kiraz. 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 Muz, karpuz, kiraz, elma. Muz. Muz, muz, muz. Heh. Muz burası. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım bunu <laughs> tutabilecek miyim aklımda. Ee, elma, üzüm. Bir dakika. Elma, üzüm, muz. Elma, üzüm, muz, kiraz, karpuz. Karpuz. Abi ne şanslıyım. İttirmezsiniz. Dayıcım ama bir ittirmeyin. Hadi bit artık. Terbiyesiz oyun. İşte bu. Qualified.
Ah, başardık. Bence de yani round over. Evet. En üst köşedeki disco topu oradan gidenlere el sallıyordu. Evet. otuz iki kişinin arasına girdi. Yalnız var ya, geçen bölümü düşünüyorum, efsaneydi. Domatesle finale kalmıştık. Ay, bu benim en sevmediğim parkur. Bundan nefret ediyorum ben. Bunu niye, ne diye soracak olursanız arkadaşlar, alttan böyle slime geliyor. Böyle hızlı ve dikkatli olmanız gerekiyor. Gerçekten bayağı zor bir parkur. Alttan böyle slime geliyor, böyle sel gibi. O slime'a değerseniz ölüyorsunuz. Şuna şöyle gidelim. Çekilin bir, ittirmeyin. Heh. Bir dakika. Dur. Tamam şimdi olur. Dur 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 dur. İşte bu, işte bu. Geçtim. Tamam. İlk geri geçtim. Süper. Burada checkpoint de yok arkadaşlar. Yani düşerseniz direkt eleniyorsunuz. Atma oradan kütük. Heh. Şimdi burası zor biraz. Zıpla. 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 Ah, hayır hayır hayır. Of, az daha düşüyordum aşağı. Çekilin. Çek, çekil bir. Heh. En kenardan en kenardan gidiyoruz. Çarpma bana. Bir dakika geç bakayım sen. Uf, uf, efsane geçtim. Efsane geçtim. Burada slime arkadaşlar kayıyor. Eyvallah kanka. Burada düşmememiz gerekiyor. Evet. Çok iyi. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Ne oluyor orada? Az önce birden hızlandı. Ama arkadaşım. Düşme. Aşağı düş. Sakın düşme bak sakın. Slime geliyor mu? Bir bakıyorum. Geliyor. Çabuk hızlı olmam gerekiyor. Dur. Burada anlamadığım şekilde hızlanıyor ya. Hayır, hayır, hayır. Abi, abi çabuk, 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 çabuk. Arkadan slime geliyor. Abi düşersen ben bittim. Hayır, hayır, kalk ayağa, kalk ayağa. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada, hayır. Eliminated olduk. Eliminated olduk. Var ya orada anlamadığım şekilde hızlanıyor ya. Normalde öyle değildi. Değiştirmişler herhalde. Böyle pat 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 diye açılmıyordu.
Neyse arkadaşlar, bugünkü son düşüşümüzü, yani düşüş derken yani böyle yani düştüm kaybettim değil, yani son tura doğru düşüyoruz. Bakalım son turda başarılı olabilecek miyiz? Evet, otuz dokuz kişi girdik. Abi adam akıllı düzgün parkurlar ver bana lütfen. Lütfen. Mesela az önceki o e, meyve aklında tutma iyiydi. Hadi kırkıncı kişi gireceğim. Heh, tamam girdi. Süper. Evet. Get Crash ile başlıyoruz. Ben niye böyle gaza geldiysem. Evet, Get Crash ile başlıyoruz. Burada kapılar rastgele inecek, açılacak. Açılan kapılardan gireceğiz. Ve sonra da bir e, hani aqua parklar olur ya arkadaşlar. Böyle arkadaşlar böyle aqua parklar olur yani, böyle su kaydırakları orada. İşte su kaydırağından kayıyormuş gibi kayacağız. Sakın in, açılma. Güzel. Tamam, şu iner, şu iner. İn, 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 in ama in, in. Heh, tamam. Açıl, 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 açıl. Süper, tamam, çok iyi. Burada iyi hesaplamak gerekiyor, bakmak gerekiyor. Geç. Geçtim valla. Ne oluyor arkadaş? Açıl, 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 açıl. Hayır, açılmadı. Çabuk, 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 çabuk. Çok kötü oldu bu, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam, şimdi çok iyi. Geç. Uf, kırkıncı girdim ha. <laughs> Oo. <laughs> Adamlar da orada düşüyor bak. Evet, yanımızda Haptak var. Evet. Yanlış görmediysem elli iki kişiydik galiba biz. sekiz kişi oyundan çıkmış. kırk bir kişiyiz şu an. Next up is... Ne bakalım next up? Tamam, Tundra Run. Bunu yapabilirim. En sonda parkurun en sonunda takılmazsam e, geçebilirim burayı. Yani daha önceki videolardan hatırlarsanız arkadaşlar, yani bu geliyordu bu parkur. Bu, bu videoda da geldi. Tamam.
Koşun koş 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 koş. Çikolata adam çekil. Önümde kahverengi bir tane çikolata adam var. Çekilin. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Uzak durun benden. Oh. Oh! Kafama bir kar topu yedim. Buradan aşağıdan gideceğim arkadaşlar. Hadi at yumruğu. Güzel. Göremiyorum şu an önümü. Heh. Sağdan soldan gideceğim. Burada bir tane rüzgar gülü var. Çok gıcık. Ama şimdi gıcık değil. Fırlat beni. Tamam. Arkadaş fırlatır mısın beni bir? Ama ama ama. Ama bir fırlatamadın beni arkadaş. Fırlat beni. İşte bu. Hadi. İşte bu, finale doğru uçan. Uçan disko topu. Evet. Round bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü son turumuzu oynuyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Bugün finali görmeye çalıştık ama maalesef göremeyeceğiz. Bugünkü son oyunumuzu oynayalım. Bakalım ne çıkacak. Rolo. Evet arkadaşlar, bunu da geçelim, sonra videoyu yavaştan bitirelim. Reis bak, kral benim, tamam mı? Tutmayın sakın beni. Önümde bir tane YouTuber YouTuber var. YouTuber Fall Guys. İlk yeri geçtik. Güzel. Şimdi ikin, ikinci yeri de geçmek üzereyim. Çık çık çık. Ay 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 uf, az kalsın boyuluyorduk. Uçurumu. Allah oh. Evet. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi kalk ayağa. Oradan da oraya yardırırsın. Aferin sana. Oh, hayır. Hayır, terbiyesizleri. Terbiyesizler sizi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer videoyu seviyorsanız bu like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videolara kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ke- e, ve Fall Guys'ı seviyorsanız lütfen bu videoyu bol bol like atın. Görüşürüz.